Birinci Bölüm Nur ve Topuz. Biricik Sevda ve onun vesileleri. İnanmış bir insan için dünyada yüce yaratıcının hoşnutluğunu kazanmaktan ve onun ahirete yansıması olan Rıdvan mükafatına ulaşmaktan daha büyük bir paye yoktur. Şayet rıza mertebesinin üstünde bir rütbe ve ödül olsaydı, Mevla, cennette vermeyi vaat buyurduğu nimetlerini onunla taçlandırırdı. Halbuki hepsinden alası ise Allah'ın kendilerinden razı olmasıdır. Tevbe dokuz yetmiş iki. İlahi beyanı da gösteriyor ki, Cuma yamaçlarından Cemalullah'ı müşahede etmenin de ötesinde bir lütuf vardır. O da Hakk'ın hoşnutluğudur. İman etmiş ve salih amele yapışmış bahtiyar kullar, Allah'ın fazlı ve rahmetiyle kabir azabından kurtulup, berzah hayatını tamamlayıp, surun dehşetini arkada bırakıp, mahşer, hesap, mizan ve sırat safhalarını atlatıp, ebedi ziyafet sofrası cennete dahil olacaklar. Hazreti Bediüzzaman'ın ifadeleriyle, dünyanın bin sene mesudane hayatı, bir saatine mukabil gelmeyen cennet hayatına ulaşacak. O cennet hayatının dahi bin senesi, bir saat rü'yeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in rahmet dairesinde, onun huzuruyla müşerref olup ziyade ihsanlara kavuşacaklar. Rıza ve Rıdvan, hadis-i şeriflerde nakledildiği üzere Allah, Celle Celaluhu, cennete girdirip gözlerin görmediği, kulakların duymadığı, dünyevi aklın kavrayamayacağı, tarifi imkansız lütuflara mazhar kıldıktan sonra müminlere hitaben sorar, kullarım benden razı mısınız? Bu cümleyi yazarken Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh geldi aklıma. Ne güzel yaşamış, ne güzide bir kulluk ortaya koymuş. Cenab-ı Hak, Cibril-i Emin ve Resul-ü Ekrem Efendimiz vasıtasıyla ben Ebu Bekir'den razıyım, sorun bakalım o da benden hoşnut mu buyuruyor. O esnada bir sefer hazırlığı yapıldığı için bütün malını infak etmiş. Fakirlerden fakir bir hale bürünmüş ve geriye kalan tek abasının uçlarını göğsünde dikenle iliklemiş bulunan Sıddık-ı Ekber, bu müthiş cümleyi duyunca gözyaşlarına boğuluyor. Rabbimden nasıl hoşnut olmam, razıyım Rabbim diye ağlıyor. Ne tatlı bir tablo, ne kadar kerim bir Rab, ne şirin bir kul. Biz razıyım Allah'ım senden ve her türlü takdirinden deyip, yanaklarını en mübarek katrelerle yıkayan Hazreti Ebu Bekir'i hayalimizde bırakıp konuya dönelim. Hazreti Rahman-ı Rahim cennetlik kullarına sual eder, kullarım benden razı mısınız? Cevap verirler. Bu kadar nimete mazhar kılınmışken senden nasıl razı olmayız?
Bunun üzerine Cenab-ı Hak, Celle Celaluhu, şöyle buyurur. Şu halde size daha büyük bir lütufta bulunacağım. Sizden ebediyen razı olacak ve size hiç gazaplanmayacağım. İşte hakiki müminler bu rıza makamını en büyük hedef bilirler. Ona ulaşma istikametinde bütün ömürlerini tüketseler de yine bunu az görürler. Pekala, rızayı ilahiye nasıl ulaşılabilir? Arayan bulur. Cenab-ı Hak, sevmesini ve hoşnut olmasını, her şeyden önce emirleri dairesinde hareket etmeye ve yasakladığı şeylerden uzak durmaya, bilhassa farzları yerine getirmeye ve günahlardan kaçınmaya bağlamıştır. Namaz, oruç, hac, zekat gibi memur olduğumuz bütün ibadetleri yerine getirme mevzuunda fevkalade titiz davranmak. Haram ve günahlardan kaçınma hususunda da son derece hassas olmak lazımdır. Ne var ki nice abid ve zahid kulların yolun bir dönemecinde tepetaklak yuvarlanıp gittikleri ve hatta kazanma kuşağında kaybettikleri de çok görülmüştür. Yolda kalmamanın, düşüp kaymamanın ve rıza gayesine ulaşmanın en önemli dinamiği, Cenab-ı Allah'a teveccüh ve duadır. Tasarruflarında Allah'a güvenip, dünya hayatı hesabına her türlü mahrumiyeti gönül rahatlığıyla aşmaya çalışmak, en zor imtihanların pençesinde kıvranırken bile, derin bir iç inşirahıyla bütün sorumlulukları yerine getirmeye gayret göstermek, duygu, düşünce ve davranışlarla hep Mevla'ya müteveccih yaşayıp, dileklerini yalnız O'na arz etmek, İslam'ın ferdi, ailevi ve içtimai, hayata hayat kılınması uğrunda cehdi ortaya koymak, akıl, mantık, muhakeme ve birikimlerini Allah Resulü'nün emrine vererek, Şeb-i Arus'a kadar hep istikamet üzere yaşamak, rıza yolunda şart-ı adi planında birer vesileden ibarettir. Tabii sosyal bir varlık olan insanın böyle müstakim bir çizgi tutturması ve onu ölene kadar devam ettirmesi tek başına mümkün görünmemektedir. O halde her fert kendi karakterine uygun bir yola sülûk edecek, aynı güzergahta yürüyen diğer insanlarla bir araya gelecek, düşüp yolda kalmamak için kubbedeki taşlar gibi baş başa verecek ve kader arkadaşları, adeta bir pusula misillü birbirlerine hep rıza ufkunu göstereceklerdir. Kutsi hadis denilerek şöyle mübarek bir söz nakledilir. Ey insanoğlu! Nefsini bilen beni bilir, beni bilen beni arar, beni arayan mutlaka beni bulur ve beni bulan bütün arzularına ve ötesine nail olur. Nail olur ve benden başkasını bana tercih etmez.
Ey insanoğlu! Mütevazi ol ki beni bilesin, açlığa alış ki beni göresin, ibadetinde halis ol ki bana eresin. Demek ki ilim, iman ve marifetten azıcık nasibimiz varsa, onu arayacak ve onu bulmak üzere yola düşeceğiz azizim. Fakat hangi yola? Farklı kurbet yolları, Allah rızası yegane gaye. Her mümin, ona giden güzergahta kutlu bir yolcu ve o hedefe uzanan yollar, varlıkların solukları sayısınca. Meşrep sözcüğü su içme şekli ve su içilen kaynak manasına geldiği gibi, huy, adet, ahlak, gidiş, manevi haz ve feyz alınan yer anlamlarını da ifade ediyor. Meslek kelimesi de usul, çığır, sistem, ekol, sanat, geçim için tutulan iş ve maneviyatta izlenen metot manalarını ihtiva eyliyor. Bu lügavi kullanımların yanı sıra iman, Kur'an, vatan, millet ve insanlığa hizmet gayesine matuf olarak takip edilen muhtelif sistem ve ekollere, değişik metot ve usullere, farklı mülahaza ve düşüncelere meslek veya meşrep deniyor. Gaye ve vesile, hedef bir olsa da meşrep ve meslekler çeşit çeşit. Zira Allah'a giden yollar, mahlukatın solukları adedince. Kur'an-ı Kerim, bu hakikate işaret sadedinde, mealen, bizim uğrumuzda gayret gösterip mücahede edenlere, elbette muvaffakiyet yollarımızı gösterir, onları, hayır, yollarımıza iletiriz. Ankebut Suresi, buyuruyor. Bu ilahi beyanın asıl metninde zikredilen ve sebil sözcüğünün çoğulu olan sübül kelimesi, yollar manasını karşılıyor. Demek ki, gaye hak hoşnutluğu olduktan sonra, çok farklı çizgiler takip edilerek de ona ulaşılabiliyor. Aslında, yolların çeşitliliği fıtratın ve hilkatin gereği. Çünkü insanların mazhar oldukları ilahi isimler, özel teveccühler, lütfi donanımlar, istidat, kabiliyet ve karakterler farklı farklı. Ayrıca, her insan az ya da çok yetiştiği çevrenin ve aldığı kültürün tesirinde. Şu halde, ayrı ayrı meşrep ve mesleklerin zuhur etmesi gayet tabii. Hele bu yol, yöntem ve sistemler, Kur'an ve sünnet mizanlarıyla test ediliyorsa, bu konudaki farklılık ve çeşitlilik bambaşka bir rahmet tecellisi. Öyleyse tekke seyr-u sülûkuyla ruh ufkuna açılan da, medresede ilim meclisleriyle olgunlaşma heyecanı yaşayan da, dört bir tarafta açtığı kurslarla her yanı Kur'an bülbülleriyle buluşturan da, günümüzün dertlerine çağın ihtiyaç duyduğu kurumlarla deva sunmaya çalışan da ve veya bütün bu hizmetler için siyasetin gerekliliğine inanıp, o istikamette gayret ortaya koyan da makbuldür.
Usulü'd-din ölçülerine bağlı kaldıkları sürece, bu yollarda seyahat edenlerin hepsi ona yürüyordur. Sonsuzluk kervanı, bu inançla, halis müminler metot ve vesile farklılıklarını katiyen ayrılık sebebi saymaz. Önemsiz bahanelerle ihtilaf çıkarmaz ve gaye ve hedef birliğini aidiyet mülahazasına kurban etmezler. Kendi sahalarında Kur'an hakikatlerine tercüman olup, iman nurlarını yaymaya çalışırken başkalarıyla asla uğraşmaz. Diğer Müslümanları çekiştirip durmazlar. Onlar, ittifak edemiyorlarsa da hiç olmazsa, ihtilafa düşmemeye özen gösterir. Kıskançlık, suizan, gıybet, haset ve rekabet gibi marazlara karşı dikkatli yaşarlar. Dahası, ihlas ve tevazuları ölçüsünde, hangi meslek ve meşrebe bağlı bulunursa bulunsun, diğer Müslümanların hak katında kendilerinden daha makbul olabileceğine inanır. Din, iman, Kur'an ve insanlık hesabına hizmet veren her ferdi takdir edip yürekten alkışlarlar. Ellerime uzanan dudakları tepeyim, Allah diyen gel seni ayağından öpeyim. Necip Fazıl düşüncesi onların genel mülahazasıdır. Hatta onlar hangi meşru yolla olursa olsun, Hakk'a yürüyen herkesi sonsuzluk kervanının mübarek bir üyesi görür ve merhum Necip Fazıl'ın şu hislerini paylaşırlar. Sonsuzluk kervanı peşinizde ben üç ayakla seken topal köpeğim. Bastığınız yeri taş taş öpeyim, bir kırıntı yeter kereminizden. Sonsuzluk kervanı peşinizde ben, bir insanın kendi hizmet metodunu diğerlerinden daha iyi ve üstün görmesi de normaldir. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri, sen mesleğini ve efkârını hak bildiğin vakit, mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var, fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur buyurarak bu konuda çok önemli bir ölçü ortaya koymuştur. Şu kadar var ki bazen aidiyet mülahazası, yani bir millet, bir cemiyet, bir tarikat ya da bir cemaate mensubiyet düşüncesi, insanı enaniyete ve seçkinlik hissine itebilir. Halbuki benlik duygusundan sıyrılmak ehemmiyetli olduğu gibi, cemaat enaniyetine düşmemek de mühimdir. İstikamet çizgisi, insanın kendi meşrebinin hakkaniyetine yürekten inanması, çağa ve konjonktüre en uygun metot olarak gördüğü mesleğine candan bağlı kalırken, diğer hizmet sistemlerini de gerekli, değerli bulması, gayenin birliği ile vasıtaların çeşitliliğini hep göz önünde bulundurması, hangi kulvarda yürürse yürüsün her hak yolcusunun Allah indinde kendisinden daha makbul olabileceği kanaatini taşıması ve rıza rıdvan burcuna ancak ihlas, vifak ve ittifak ruhu sayesinde ulaşabileceği inancıyla yaşaması olsa gerektir.